İlkim iyi ki bir uyuyayım dedim ya. Kahkaha atıyorsun daha deminden beri, bir türlü uyutmadın beni burada.
Anne ne kahkahası ya? Ben telefona bakıyorum. Ben de sen kahkaha atıyorsun sanıyorum. Sana bir şey demiyorum.
Kızım şurada ben uyuyorum, nasıl kahkaha atayım uyurken?
Anne ben de telefona bakıyorum. Ben de kahkaha atmadım ki.
Bak duydun mu, yine geliyor. Kahkaha sesini duydun mu? Bu ne ya? Yukarıdan bu kadar ses geliyor. Ben yukarıya bir sessiz olun diyeyim.
Ya anne aşağıdan geliyorsa? Ya bilmiyorum ki anne.
Kızım acaba babam mı geldi ya? Dur, tek başına gitme, dur. Şöyle ben de seninle geleyim. Volkan. Yo. Çalışma odasında mı acaba?
Benim odamda da bir şey yok.
Bakayım. Burada da yok ya.
Anne bak burada da yok.
Senin odanda olmayacağına göre. Bizim odaya mı gitti? Ne yaptı? Üstünü mü değiştiriyor acaba? Burada da yok. Anneciğim vallahi bilmiyorum, sinirim. Bak yine geliyor. O kapı kapanmıyor. Şişmiş o kapı. Bak yine aynı ses.
Ya anne.
İlkim birisi cama taş attı.
Anne ne
Evet, çıt diye cam sesi geldi. Gel dışarıya bir bakalım seninle. Benim fenerim var, gel seninle şimdi dışarıya bakacağız. Kameraman saniyesi saniyesine çek her şeyi, tamam mı? Gel bizimle. İlkim sen arkamda dur.
Ah, sesim yankılanıyor.
Bağırma. Ayağına terlik giyme. Spor ayakkabı giy ki hemen kaçabil bir şey olur. Kaçar bir şey. Of ya. Ya Volkan da bugün dışarı çıkacağı tuttu. İlkim.
Ya anne dışarı çıkacağız da emin misin?
Eminim ya, dışarıdan böyle bir çıt diye bir ses geldi. Işığımı açtım.
Anne zaten ışık görülüyor her yerde.
Görüyor musun kimseyi? Evet, dur şöyle baktım. Şuraya da bakalım. Şuralara da bakalım.
Anne geliyor anne.
Evet, burada bir ses var.
Anne şunu çek gözümden.
Burada bir ses var. İlkim ses ya yankı yapıyor, anladın mı? Gülme sesi yankı yapıyor.
Anne
Ne olduğunu anlayamıyorum.
gülme sesleri yankılanıyor.
Değil mi?
O zaman burada değil.
O zaman binanın içinde.
Depoda.
Binanın içinde ses geliyor.
O zaman şu an bizim eve girdiğimizi anladı.
Evden çıktığımızı anladı.
Buraya geldiğimizi.
Beni fark ettiler. Diğer odaya kaçmam lazım. Onlar oraya bakmayacak biliyorum. Onlar oraya bakmadan diğer odaya... Aa, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Tamam.
Aşağı bakalım. Gülme sesleri ve ayak sesleri aşağıdan geliyor. %100 eminim. Eminim. Aşağıyı kontrol edelim.
Şu an buraya gelen yok. Ama burada var.
Dur, bekle. Sessiz ol. Yavrum, şöyle bakalım.
Ne? Burada bir şey yok. Nereden geliyor bu?
İlkim bir şey geçti oradan. Oradan bir şey geçti.
Anne ya ben niye görmüyorum?
Kızım oradan bir şey geçti, ben gördüm. Böyle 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 kabarık kabarık saçları vardı, ben gördüm.
Ya anne daha ona bakılırsa şey daha demin dışarı çıkmamız da senin yüzünden hiçbir şey yoktu.
Ama bir şey var, hissediyorum ya. Kahkaha sesleri kulağımda. Şu tarafa da bakalım. Sonra sığınağın öbür bölümüne bakacağız. Bakayım. Ya yok kimse burada. O zaman gizli bölmede.
Anne.
Kesin var ya gizli yerde.
Sen.
Gel çabuk. Gel. Saçmalama, beni burada bırakma. Bu kapının arkasında. Bakacağım. Bakıyorum.
Ay!
Burada da kimse yok kızım. Bu sesler nereden geliyor?
Fareler dışında.
Kesinlikle bulacağım, bak görürsün.
Fareler dışında yok tabii.
Kimse yok.
Anne ya biz buraya geldiğimiz eve girdiyse?
Hadi gidelim de bakalım tekrar. Yavrum evi bulmamız lazım. İlkim arkanda biri var.
Anne hayal mi görüyorsun ya?
Kızım bilmiyorum ama arkandan biri geçtiğine eminim.
Ya daha demin ya dışarı çıkarttın aşağı indirdin şimdi de bu mu anne ya?
Lütfen kızım lütfen, bu sefer tamam. Evin içindeki odalara son bir kez bakıp yatalım, tamam mı? Yine kimse yoksa bir daha sana bir şey söylemeyeceğim.
İlk önce çalışma odası benim odam, sonra sizin odanızda yatalım artık.
Tamam tamam, aynen öyle. Ama bizim odaya doğru geçti sanki kızım ya.
Yok anne geçmemişti.
Yok mu kimse? İlkim. Burada kimse yok anneciğim.
Anne burada da yok.
Burada da yok. Burada kimse var mı? Burada da yok.
Anne tamam yatalım artık ya.
Anneciğim ne yapacağız ya? O zaman biz uyuyalım değil mi?
Yatalım artık.
Bulamadık onu. Bir ıslık sesi, kahkaha sesi geliyor mu? Bak gördün mü? İlkim. Ve çok yakından geliyor.
Anne.
Burada birisi olabilir mi? Dolabın içinde mi? Nerede acaba? Çek çek çek.
Artık bu ev benim.
Anne gelsene.
<laughs> Arkadaşlar Volkan'a merhaba değil. <laughs>
Ne?
Anneciğim baban sana kışkırtma yaptık. Sana kışkırtma yaptık.
Allah silah tutamadım.
Oho, sen daha silah tutamıyorsun. Ne biçim palyaçosun sen?
Ben taktik biliyorum.
Şu ürkütücü ve korkutucu şeye bakar mısınız?
Ben taktik biliyorum. Bakın şimdi.
Rengarenk.
Bakın şimdi.
Ama perdenin arkasında beni hiç göremediniz değil mi?
Evet, göremedik. İlk başta fark etmedik yani. Evet arkadaşlar, bir
Bir dakika.
korku hikayemizin daha sonuna geldik. İlkim aynı babana benzedin kızım ya.
Ne babası? Şeye benzedi aynı.
Neye benzedin?
<laughs> Sigara teacher'a benzedi.
Scary Teacher aynen.
O zaman bir dahaki videoda ben bir sigara teacher'ım.
Evet, çok güzel bir fikir. Arkadaşlar sizleri çok öpüyoruz ve çok seviyoruz.
Bak böyle gel.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.